Selam arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar savaş destelerimi göstereceğim. Klan savaşı yapacağız. Ondan sonra çok önemli kutular biriktirdim. Bunları açacağız. Şöyle güzel kutucuklarımız var. Onları da sizlerle beraber açacağız. Dedikten sonra arkadaşlar şöyle bir hemen ilk başta savaş destelerimi göstereyim. İlk de savaş destem böyle arkadaşlar. Bu savaş destesinin güzelliği, tamam iksir seviyesi yüksek olabilir ama 3 taş alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani düşmanı terso yakaladığınız anda 3 yıldız arkadaşlar. Yani bu yok edici bir. Mesela şununla düşmanı durdurup hemen mini PK ve elit barbarlarla atağa kalkabilirsiniz. Mega şövalye ile düşmanı durdurup mini PK ile elit barbarlarla atağa kalkabilirsiniz. Bu destenin böyle bir güzelliği var ve güçlü bir deste arkadaşlar. Ha, düşmana fazla sürpriz yapamazsınız. Düşman oyunu iyi biliyorsa sizi çabuk durdurabilir ama siz de bir kere yakalarsanız affetmezsiniz. Öyle söyleyeyim. Bu ikinci destem, bu destenin güzelliği arkadaşlar savaş opsiyonları sunuyor. Yani havadan gidebiliyorsunuz balonla. Adam iyi hava savunması yapıyorsa yerden iksir golemi, arkasına büyücü falan sallarsınız. İşte ne bileyim cadıyı sallarsın. Düşmanı yerden de yıkabilirsin. Arada terso yakalarsan bir mini PK yapıştırırsın. Mini PK da iş görür. Diğer savaş destem de bu şekilde arkadaşlar. Burada da kraliyet devi arkadaşlar. Bununla da çok güzel saldırılar yapabiliyorum. Diğer bir savaş destem de bu şekilde arkadaşlar. Bu deste biraz daha ustalık isteyen bir deste. Yani burada yani aynayı çok iyi kullanmak gerekiyor. Dediğim gibi hasar yükseltmek için anında elit barbarları dörtleyip oradan yani güzel işler yapabiliyorsunuz. Bu deste biraz daha zor. Beşinci destem de bu şekilde arkadaşlar. Burada da daha çok fıçıyla, hani düşmanı oyalayıp fıçıyla iş bitirmeye çalışıyorum. Dedikten sonra şöyle bir klan savaşımıza bir bakalım ne alemde. Arkadaşlar biraz gerideyiz. Savaşın ikinci günü. Bizimkiler 600 puan yapmış ama yani şöyle bakalım, yine bizimkiler savaşta. Ben de bir savaş yapacağım. Klanımıza arkadaşlar gelebilirsiniz. Klan etiketimizi yine paylaşıyorum. Şu şekilde istek atın, biz kabul edelim. 28 kişiyiz ama bazı temizlik yapmamız lazım. Çünkü bayağı aktif olmayan kişiler var. Dedikten sonra şöyle bir gelelim kutularımıza. Evet, şu merak edilen kutularımızı açalım. Bakalım neler çıkacak. Şöyle hemen anahtarla açacağız. Anahtarlarımız birikmiş. Evet, 9500 altın güzel. 200 tane joker kart güzel. Ender joker kart 55 tane. 15 tane de destansı. Bir tane de joker kart efsanevi aldık. Çok güzel. Şimdi hemen bunu da açalım. Yapıştır baba. Evet. 1696. Allah, tüpçü geçiyor. Tüpçü Fikret geç buradan. Evet, burada da destansası yakaladık kartlarımızı yine. Yani ihtiyacım olan kartları vermedi. İhtiyacım olan kartları vermedi maalesef. Bakalım buradan ne çıkacak. Şöyle bir basalım buraya da anahtarımızı. Anahtarlarınızı arkadaşlar genelde büyük sandıklarda kullanın. Anahtarları böyle ufak sandıklarda ziyan etmeyin. Şöyle bir güzel, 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 güzel.
Evet arkadaşlar, sandıklarımızı da açtık. Hemen bir savaşımıza geçelim. Aa, buradan da günlüğümüz varmış. Günlüğümüzü de bir alalım. Evet, aç diyelim. Burada da arkadaşlar şöyle 3-5 elmas biriktiriyoruz. Oo. Klasik kartlarımız dolmuş taşıyor bile. Dolmuş taşıyor bile. Hiç elmas yüklemiyorum arkadaşlar. Böyle sandıklardan falan biriktiriyorum. Belki ileride sizler için yükleyebilirim ama şu anda yüklemiyorum. Şöyle ilk klan savaşı yapacağım arkadaşlar. Heyecanlı olsun. Şöyle ilk klan savaşımızı yapalım. Şimdi burada savaş destem ilki bu arkadaşlar. Çok hücumcu bir deste. Yani ama çok güçlü bir deste değil. Bunu söyleyeyim. Ben daha çok klan savaşlarında deste deniyorum arkadaşlar. Savaş destesi deniyorum. Bu da bir deneme destem. Yani rakip çok güçlü gelirse belki yenemeyebiliriz. 12. seviye tamam, iyi. Çok hücumcu bir deste var elimde arkadaşlar. Çok hücumcu bir deste var. Şöyle hemen bir ilk başta bir böyle bir atalım Valkyrie'yi. İlk başta bir analiz edelim. Düşmanda ne var ne yok. Oo. Kötü oldu. Hasar almayalım abi. Hasar almayalım. Gerek yok. Şimdi bunların önüne bir tane iksir golemi. Şimdi şu dondurma yetişirse bir dondurmayla biz bu işi bitiririz diye düşünüyorum. Şuraya bir dondurma. Tamam tamam tamam. Güzel hasar vereceğiz. Güzel hasar vereceğiz. Ordumuz burada toplandı. Bu kötü olsa da sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hücumcu bir kadro yani hiç. Rakip de fazla dişli çıkmadı yani. Benim için çok zorlanmayacağım bir savaş olacak gibi. Ya, çok zorlanacağım bir savaş değil. Evet büyücü. Vur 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 vur. Vur eline vurdum. Vur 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 vur. Ulan iskeletler. Siz nereden çıktınız ulan? Vicdansızlar. Ya onlar hiç bize bir şey yapmaz arkadaşlar. Onlar bize bir şey yapamaz. Bu saatten sonra 10 seviye bir 10 seviye bir donumuz büyücüsü bize bir şey yapamaz. Şimdi bir balon koymak istiyorum. Elinde bir durduracağı bir şey var mı bilmiyorum ama balonla biz bu işi bitiririz gibi. Bir dondurma yetiştirebilirsem şöyle bir dondurma. Tamamdır. Pili bitti arkadaşlar. Pilini bitirdim. Oraya dondurmayı koyduktan sonra hasar almayacak balon ve işi bitirecek. Evet. Evet, şimdi bir de normal bir saldırı yapalım. Bu sezon kupa kasmak istiyorum. Şu anda 5303 kupam var. Şu anda 5303 kupam var. Kupa kasmak istiyorum. Bunu da sizlerle beraber yapacağız. Evet. 12. seviye bir rakip geldi. Elini görmeden rakibi küçümseyemeyiz. Ben 13. seviyede olsam rakibi küçümseyemem arkadaşlar. Elini görmeden bir şey diyemeyiz. Bunu yaklaştırmamamız lazım. Bunu yaklaştırmamamız lazım. Ah, fıçılı fıçılı ordu elimde kalmış. Neyse, bu orduyla da iş görürüz biz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hasar aldık ama. Dediğim gibi arkadaşlar 5. <laughs> alternatif olarak kullandığım kadro elimde kaldı. Demin size gösterirken. Bu benim için çok iyi olmadı. Bir veya ikinci ordumla saldırsam daha iyi iş görürdük.
Onda da elit barbar varmış. Olsun, olsun, olsun. İş yapmaz, iş yapmaz. Şöyle bir fıçı yapıştırayım. PC'de olduğum için iyi yapıştıramıyorum. Sıkıntı yaratıyor bana. Bu kötü oldu. Bunu durdurmamız lazım. Kötü oldu arkadaşlar. Fena yedik. Fena yedik. İlk kuleyi kaybettik. Biraz bekleyelim. Sabırlı bu oyun her zaman iş yapar. Sabırlı bir oyun her zaman iş yapar arkadaşlar. Biraz sabırlı oynarsak ben bu maçı buradan çeviririm. İlk kulemizi alsa da fark etmez. Şunu şöyle bir tane de şu okçuları da durdurayım. Çok iyi. Hasar almadı mega şövalyemiz. Oradan yüksek ihtimal güzel bir hasar verecektir. At at at. At. Fark etmez. Bize hiç fark etmez. Eğer bir... Hayır, bu kötü oldu işte. Bunu kullanmasaydı orada güzel bir hasar verirdik. Neyse, yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben bu kulesini şimdi götüreceğim bunun. Tamam, çok güzel. Tam istediğim hareket bunlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Durumu eşitledik. Çevireceğiz, çevireceğiz. Hiçbir şansı yok bize karşı. Gel, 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 gel. Çok güzel bir sürprizim var sana. Mega şövalyeyi sana bir oturtturayım da aklın başına gelsin. Şimdi bir mega... Oo, burası kötü oldu. Burası kötü oldu. Planımı bozdu. Planımı bozdu. Planımı bozdu. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben hiç buraya bakmayacağım. Hiç oraya bakmayacağım. Direkt üçlemek için buradan saldırımı gerçekleştireceğim. Oo, çok iyi vurdu oradan. Hayır, çok kötü oldu ya. Nasıl bir savaş oldu? Son dakika kaldı. Ya o bir tane şey nasıl bu kadar hasar verdi bize ya? Abi o nasıl o kadar hasar verdi bana ya? Çok iyi. Evet arkadaşlar. <laughs> Kılı kılına kazandık. Ya bu desteğe fazla alışkın değilim. Savaş yani gitti geldi gitti geldi. Ama 3 yıldızı almayı başardık. Güzel bir savaştı benim için yine. Buradan da bir bonus altın aldık. Bonus etkinliği var. Kaçırmayın. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Şöyle bunu da hemen açalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.